abi var. E, yani Ekrem. E, efendime söyleyeyim Anthony Montana var. Efendime söyleyeyim yani kıyım kıyım. Pazartesi günü. Yani yarın gece on ikide kıyım var kıyım. Venim var. Venim var. Bahoz abi de gelebilir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çoğunuz Bahoz abi özlemişsinizdir. Bahoz abi bir sürpriz yapıp gelebilir. Bu arada arkadaşlar Rabia kandırdım Rabia'yı. Gelele gelele. Gelecekler ben biliyorum lo. Ben biliyorum lo. Ömer Altır'a nasaba kırk yedi. Teşekkür ederim abi. Sağ olasın abi benim. Var lan. Bu gidişle sen de yiyeceksin. Ben ne yiyeceğim? Arkadaşlar bu arada bir arkadaşımız yazmış ki tüm K P F C ailesinin Dünya Fenerbahçeliler Günü'nü kutlarım. Nice bugünlere demiş. Dünya Fenerbahçeliler Günü'ymüş arkadaşlar bugün. Ömer Aktiren Nesebe kırk yedi. Diğer takımlara da başarılar dilerim. Ama bence Trabzon sanki bu sene şampiyon olacakmış gibi ya. Bu Trabzon var ya herkes aldı amına koyayım. Hamsi gel. Pardon, ananı sikeyim bir ban yiyeceğim şimdi. Merhaba.
Merhaba.
Liva Akım'ın besti. Hani o Liva Akım'ın?
<laughs>
Besti. Okuna kola Liva Akım'ın. Besti Liva Akım'ın.
Ali ne ayıp ayıp.
Sen, sen en çok sevdin.
Ayıp Ali.
Sen Liva Akım'ına aşık mısın?
Na valla. Na valla.
Yemin et. Kim, kim aşık ona? Hani milyonlarca kız aşıktı.
Bilmiyorum, emin değilim maalesef.
Sen kız değil misin?
Ben değilim. Ben o kızlardan değilim maalesef.
Sen hangi kızı? Sen saçın onlarınki gibi olmuş önden.
<laughs> Teşekkür ederim. Saçı güzel ama.
Efendim?
Saçı güzel ama diyorum.
Kimin? Liva Akım'ını mı?
Levi Ackerman'ın aynen.
O iş bende. Sen karışma. Sen rahat ol.
<laughs>
O iş bende. Ömer abi, Ömer abi yarın yarış var gece on ikide. Sakla bırak yarın gece için lo. Yarın calat calat tehlikeli adamdır abi. Bana geçen sefer yumurta yedirmişti.
Bu arada
Ben de ona bu sefer yumurta yedireceğim. E bu arada isminiz nedir hanımefendi?
e, öyle şeyler yazmayın arkadaşlar, çok ayıp.
Ne yazıyorlar terbiyesizler?
Lütfen rica ediyorum.
Ne yazıyorlar?
Çok e, Türkçe küfür ediyorlar. Çok ayıp.
Aa terbiyesiz.
Lütfen yapmayın.
Kim ediyor? Bana ismini söyle çabuk.
Eren mi diyeyim? E, ne diyeyim? Hepsi yazıyor ya.
O zaman ben seni birazdan alacağım.
Eren.
Ben biliyorum bunlar kim. Tamam. Ben biliyorum bunlar kim. Ben birazdan birini arayacağım. Ben onları ne yapacağım biliyorum. Kapatacağım. Varala varala varala. Gel lan varala. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye. Arkadaşlar vallahi yarın çok büyük tehlikeli şeyler olarak gece on ikide tamam herkes gelsin. Bak o adam zaten begani begani çok atıyor ya. Adam begani çok atıyor ya.
Adam begeni çok atıyor, begeni begeni. Adam çok fena begeni atıyor. Yemin ederim ki. La o böyle küçük küçük parmakları var ya. Onları yerim. O böyle parmaklarıyla basıyorlar. Onlar çok tehlikeliler. Vallahi ben korkuyorum. Yenilebiliriz de. Ama tabii ki yargıçlarım var. O şey demişti. Abilerin diyor limitleri yetmezse diyor. Ben diyor onları diyor halledeceğim diyor. Ben biliyorum, ben onları hale getireceğim. O benim abilerimi küçük küçük gösteriyor. Valla valla Liva Akkerman'ı Calatçım. Liva Akkerman'ı. Valla besti. Besti olacaksın. Besti Liva Akkerman'ı olacaksın. Karı kim bakım? K P F C daha iyi basar. Merhabalar. Selam.
Merhaba.
Sizinle daha önce şey yapmış mıydık?
Yok daha ilk defa.
İlk mi? İlkler unutulmaz. Merhabalar.
Merhaba. Hebele hubele.
<laughs> Nasılsın?
Kahramanmaraş.
Nasılsın dedim. Kahramanmaraş mı? Sen de sor. Nasılsın derken Kahramanmaraş mı deniliyor?
Özür dilerim. Duymamış olabilirim. Ya ne kızıyorsun, duymadım.
Ben de. Valla, valla ben de İstanbul, ne yapalım, takılıyoruz.
İyi iyi. İstanbul.